Emily 15. yaş gününü sabırsızlıkla bekliyordu. Arkadaşlarıyla bir parti planlamıştı ve kutlamanın heyecanını yaşıyordu. Ancak kendini hasta hissetmeye başlayınca heyecanı endişeye dönüştü. Ateşi, boğaz ağrısı ve halsizliği vardı. Grip olduğunu düşündü ve doktora gitti. Ancak sonuçlar onun sağlık durumunun hala iyi olduğunu gösteriyordu. Doktor belirtileri hafifletmek için bazı ilaçlar verdi ama Emily kendini daha iyi hissetmiyordu. Her sabah hastalanıyor ve sürekli kusuyordu. Bunu arkadaşlarına anlattığında hamile olabileceğini öne sürdüler. Her ne kadar aptalca görünse de Emily de arkadaşlarının haklı olabileceğinden şüphelenmeye başladı. Hamilelik testi gezisine katılmak için gönüllü olan kıdemli bir meslektaşına güvenini verdi. Teste giren genç heyecanla sonuçları bekledi. Gördükleri onu şok etti. Sonuç olumluydu. Emily hamile olduğuna inanamıyordu. Nasıl oldu? Henüz adet görmeye bile başlamamıştı. Peki nasıl hamile olabilirdi? Ne yapacağını bilmiyordu ve hayatının sona erdiğini hissediyordu. Emily gizemli hamileliğini arkadaşlarından ve ailesinden saklamaya çalıştı. Onların ne düşüneceğinden korkuyordu. Hayal kırıklığına uğramalarını istemiyordu. Ancak 2 hafta sonra Emily'nin en iyi arkadaşı Sarah, Emily'nin okulda kustuğunu gördü. O zamana kadar Emily hamileliğini daha fazla gizleyemedi. Sarah her şeyi anlattı. Sarah şok olmuştu ama aynı zamanda destekleyiciydi. Emily'ye ne olursa olsun onun yanında olacağını söyledi. O akşam Emily'nin annesi Suzan hamileliği öğrendi. Pozitif test sonuçlarını Emily'nin yatağının altında dikkatsizce saklanmış halde bulmuştu. Suzan endişeyle kızına bu konuyu sorduğunda şok oldu. Emily gözyaşları arasında annesine kendisinin de aynı derecede şok olduğunu ve nasıl hamile kaldığına dair cevaplara sahip olmayı dilediğini söyledi. "Sana inanıyorum tatlım," diye güvence verdi Suzan. Kalbi endişeyle ağırlaştı. Ne olursa olsun onu sevdiğini söyledi. Suzan daha sonra Emily'nin hamileliğiyle ilgili kararlar almasına ve bebeğinin doğumuna hazırlanmasına yardım etmeye başladı. Emily'nin hamileliği ilerledikçe günler haftalara dönüştü. Ancak nasıl hamile kaldığına dair gizem çözülemedi ve Suzan'ın gerçeği ortaya çıkarma kararlılığı daha da güçlendi. Suzan, kızının iyiliğiyle ilgili endişe ve bu duruma yol açan koşullar hakkındaki merak karışımı duygularla tüketiliyordu. İşin özüne inmeye kararlıydı. Bu yüzden araştırmaya karar verdi. Bir akşam Emily yattıktan sonra Suzan dizüstü bilgisayarıyla oturma odasında oturup benzer vakaları ve olası açıklamaları araştırdı. Hatta kusursuz gebelikler yaşadıklarını iddia eden birkaç kadın hikayesine bile rastladı. Ancak bunların hiçbiri doğru gibi görünmüyordu. Suzan'ın araştırması onu araştırmalarını daha yakın bir noktaya getirmesi gerektiği sonucuna götürdü. Emily'nin arkadaşlarıyla ve kızının hayatı hakkında bilgisi olan herkesle konuşmaya karar verdi. Ancak etrafı iyice araştırdıktan sonra Suzan, Emily'nin arkadaşlarının ve sınıf arkadaşlarının da kendisi kadar bilgisiz olduğunu fark etti. Suzan, kızının hamileliğini araştırırken paranoya hissinin içine sindiğini hissetmekten kendini alamadı. Birisi gerçeği ondan mı saklıyordu? Emily söylediğinden fazlasını mı biliyordu? Birisi onun haberi olmadan Emily'den faydalanmış mıydı? Suzan'ın zihni olasılıklarla doluydu ve soruşturma ona deliriyormuş gibi hissettirdi.
Hayal kırıklığına uğramış ama kararlı hisseden Suzan, kızına tıbbi testler yaptırdı. Ancak sonuçlar yardımcı olmadı. Faul yapıldığına veya olağan dışı durumlara dair hiçbir kanıt yoktu. Ve baba her kimse görünüşe göre tamamen gizli kalmayı başarmıştı. Suzan hayal kırıklığına uğradı ama vazgeçmiyordu. Aklında 3 ana şüpheli vardı. İlki Emily'nin küçük kızına aşık olduğunu bilen, çekici ve atletik 16 yaşındaki yüzme antrenörü Steve'di. Bir de Emily'nin düzenli kontrollerini yürüten aile doktoru Samuel ve Emily'nin üvey babası olan görüşmediği kocası Mark vardı. Mark her zaman yalnız biriydi ve Emily ile gergin bir ilişkisi vardı. Suzan onun kendisinden yararlanıp yararlanmadığını merak etmekten kendini alamadı. Suzan şüphelilerin her biriyle sırayla konuştu. Steve, Emily'nin hamileliğiyle herhangi bir ilgisi olduğunu reddetti ve ona asla zarar verecek bir şey yapmayacağını söyledi. Mark ayrıca Emily'yi kızı gibi sevdiğini söyleyerek baba olduğunu da reddetti. Doktor Samuel, Emily'ye zarar verecek hiçbir şey yapmayacağını ve ona kendi kızı gibi davrandığını söyledi. Suzan neye ya da kime inanacağını bilmiyordu. Üç şüpheli de samimi görünüyordu ama yine de şüphelenmekten kendini alamıyordu. Araştırmaya devam etmeye karar verdi. Derinlerde bir yerde aradığı cevapları eninde sonunda bulacağını biliyordu. Bu arada Emily'yi desteklemeye ve hamileliği boyunca ona yardım etmeye odaklanacaktı. Sonunda Emily doğuma başladı. Emily hala çok genç olduğundan doğum odası karışık bir gerilimle doluydu. Emily acıyı bastırırken Suzan kızının elini tuttu ve cesaretlendirici sözler söyledi. Nihayet sonsuzluk gibi gelen saatlerin ardından sağlıklı bir erkek bebek dünyaya getirdi. Torununu ilk kez kucağına alan Suzan'ın kalbi sevgiyle doldu. Ancak bu sevinç anında bile yapbozun bir parçasını kaçırdığı yönündeki rahatsız edici duygudan kurtulamıyordu. Emily iyileşince Suzan araştırmasına devam etmeye karar verdi. Emily'nin bebeğinin babasının kim olduğunu bulmaya kararlıydı. Suzan adamlarını takip ederek bir kez daha Emily'nin arkadaşlarıyla konuştu ve hatta daha fazla bilgi almak için hastaneye bile ulaştı. Bulabildiği tüm ipuçlarını yorulmadan takip etti. Ancak gerçeği bulma baskısı çok büyüktü. Her ayrıntıyı, her etkileşimi ve bağlantıyı gözden geçirdi. Uykusuz geceler ve aralıksız araştırmalar ona çok zarar verdi ve araştırmalar sonuçsuz kaldığında bitkinliğin eşiğine gelmişti. Suzan kızının hamileliğinde hastanenin parmağı olduğuna ikna oldu. Hastanede tıbbi bir hata olduğundan şüpheleniyordu ancak bunun çok çirkin ve neredeyse imkansız olduğunu biliyordu. Sara, hastanenin kazara donör spermini Emily'ye naklederek genç Emily'nin hamile kalmasına neden olduğundan şüpheleniyordu. Ancak hastane kayıtları bu teorinin yanlış olduğunu kanıtladı ve Suzan suçlamadan dolayı özür dilemek zorunda kaldı. Anne, Emily'nin hastaneye yaptığı son ziyaretle ilgili tuhaf bir şey hatırlayan bir hemşireyle konuştuğunda pes etmek üzereydi.
Hemşire Emily'nin rutin kontrol için geldiğini ancak aynı zamanda hamilelik testi de istediğini söyledi. Görevli doktor ebeveyni olmadan onunla ilgilenmeyi reddetmişti. Suzan bu açıklama karşısında şok oldu. Emily'nin ondan böyle bir şeyi sakladığına inanamıyordu. Hamilelikle ilgili Emily'nin ona anlattığından çok daha fazlası vardı. Suzan ipuçları için Emily'nin odasını kontrol etmeye karar verdi. Bunun Emily'nin mahremiyetinin ihlali olduğunu biliyordu ama umursamadı. Neler olduğunu öğrenmesi gerekiyordu. Anne Emily'nin odasını baştan aşağı aradı. Yatağın altına, dolaba ve hatta Emily'nin sırt çantasına baktı. Yatağın altına gizlenmiş küçük bir kutuyu görünce pes etmek üzereydi. Suzan'ın kalbi tekledi. Bunun o olduğunu biliyordu. Gerçeği bulmanın anahtarı buydu. Suzan kutuyu açtı ve bir mektup koleksiyonu buldu. Mektuplar şiirsel hayranlık ve özlem sözleriyle doluydu. Hepsinin imzası David'e aitti. Bir şeyin peşinde olabileceğini anlayan Suzan'ın kalbi hızla çarptı. Emily gizli bir romantik ilişki içinde olabilir miydi? Daha sonra Emily'nin günlüğünü kontrol etmediğini hatırladı. Beklentiden titreyerek günlüğü aldı ve okumaya başladı. Sayfaları çevirirken Suzan'ın kalbi sıkıştı. Emily, David'e olan sevgisini ve paylaştıkları samimi anı anlatarak gizli ilişkisini ayrıntılarıyla anlatmıştı. Gerçeğe geç kalmıştı. Gerçek Suzan'ın önündeydi. Emily gerçekten de romantik bir ilişki içindeydi ve David de bebeğin babasıydı. Suzan yıkılmıştı. Her zaman kızıyla mükemmel bir ilişkisi olduğunu düşünmüştü. Emily hakkında her şeyin bildiğini sanıyordu. Ondan hiçbir zaman hiçbir şey saklamamıştı ve kızının bu çabaya karşılık verdiğine inanmıştı. Kalbi kırılmış ve kafası karışmış olsa da Emily ile yüzleşmesi gerektiği açıktı. Emily'nin akşam yürüyüşünden eve dönmesini bekledi ve sonra elindeki günlükle onu karşısına oturup her şeyi anlattı. Emily şok olmuştu. Ne diyeceğini bilmiyordu. Ağlamaya başladı. Suzan ilk başta kızmıştı ama sonra Emily'nin korkmuş bir genç kız olduğunu fark etti. Bir hata yapmıştı ama cezalandırılmayı hak etmedi. Emily gözyaşları içinde başka bir lise öğrencisi olan David adında bir çocukla çıktığını itiraf etti. Suzan'ın tepkisinden korktuğu için ilişkilerini gizli tutmuştu. Suzan sonunda cevabı aldığı için rahatladı ama aynı zamanda Emily'ye David'den daha önce bahsetmediği için de hayal kırıklığına uğradı. Emily'nin güvenine ihanet ettiğini hissetti. Ancak Emily'nin neden ona söylemekten korktuğunu da anlıyordu. Suzan her zaman katı bir ebeveyn olmuştu ve bu kadar genç yaşta herhangi bir şeye ilgi duyduğu için Emily'yi azarlayacağını biliyordu. Ama Suzan aynı zamanda Emily'yi de çok seviyordu ve bunu birlikte aşacaklarını biliyordu. Emily, Suzan'a bundan sonra ona karşı her zaman dürüst olacağına söz verdi ve Suzan da daha anlayışlı ve destekleyici olacağına söz verdi. Suzan ve Emily kucaklaştılar, yüzlerinden gözyaşları aktı. Birlikte o kadar çok şey yaşamışlardı ki sonunda gerçeğin ortaya çıkmasıyla ikisi de rahatlamıştı. Emily'nin hamileliğinin gizemi nihayet çözülmüştü ve anne ile kızı artık sevgi, anlayış ve güzel bir erkek bebekle dolu bir geleceği sabırsızlıkla bekleyebilirlerdi.